2 yılı aşkın süredir inşaatı bitmeyen Konuralp Gazi'ye Düzce'nin vefası da türbenin içler acısı halini görenler tarafından sorgulanıyor. Bütün bunların yanı sıra bugünlerde başlayan Kurtuluş Osman dizisinde Düzcelilerin yüreğini kabartan Konuralp Gazi'nin isminin yer aldığı bölgede türbesinin yıllardır yapılmamış olması da Düzce'nin turizm merkezi olma yolunda ne kadar ciddi çalışıldığına da gözler önüne seriyor. Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Gazi'nin en çok güvendiği komutanlardan olan aynı zamanda Düzce, Adapazarı ve Bolu'yu Türk topraklarına dahil eden Konuralp Gazi bugünlerde devlet kanalında yayına giren bir diziyle yeniden ülke gündemine geldi. Osmanlı Devleti'nin en iyi komutanlarından olan Konuralp Gazi'ye fatih olan Düzce'de yapılan vefasızlık yürekleri sızlatıyor. 2,5 yıl önce başlayan restorasyon çalışmaları yarım kalan ve bu şekilde Konuralp'i gezmeye gelenleri Konuralp Gazi'nin türbesinde kapıları sökülmüş ve yerine sadece içeriden dayanmış tahtalar karşılıyor. Ayrıca camları da olmadığı için türbe içine girmekte oldukça kolay. Konuralp Gazi'nin türbe içinde olması gereken sandukası ise restorasyon çalışmaları bitirilmediği için muhafaza altında tutuluyor. Oysa yapılacak çalışmalar ile bugünlerde ülke gündeminde olan Konuralp Gazi'nin türbesi bitirilebilir ve insanların Konuralp Gazi'nin adını taşıyan bölgeye gelmesi sağlanabilirdi. Bu çalışmalardan uzak kaderine terk edilmiş bir türbe ile Düzce'nin turizm merkezi olma yolunda çalışmaların ne kadar ciddi ilerlediği de bir kere daha gözler önüne seriliyor. Düzce'nin Bizanslardan alınarak Türk toprağı yapılmasında ve dünyaya hükmeden Osmanlı Devleti'nin büyümesinde büyük katkıları olan Konuralp Gazi'nin kurtardığı, Türk ve Müslüman yaptığı topraklar 2,5 yıldır bitirilmeyen türbesiyle teşekkür ve vefasını da bir kez daha göstermiş oluyor. Konuralpler ise türbenin 2,5 yılı bulan restorasyon çalışmalarında halen sona gelinmemesi nedeniyle içlerinin acıdığını belirterek türbenin bitirileceği günü sabırsızlıkla beklediklerini dile getirdiler.
Hemen arkamda görmüş olduğunuz yapı Konuralp Gazi'nin türbesi. Şu anda bulunduğumuz yerde zaten Konuralp. Konuralp Merkez Camii'nin hemen yan tarafında bulunuyoruz. Burası Osmanlı Devleti'nin kurucularından, silah arkadaşlarından, Ertuğrul Gazi'nin silah arkadaşlarından Konuralp Gazi'ye ait türbe. Yaklaşık 2,5 yıl önce burada bir restorasyon çalışması başladı. Restorasyon çalışması demeye şahit lazım çünkü 2,5 yıldır bu yapı yapılabilmiş değil. Hala bitirebilmiş değil. Son günlerde televizyonlarda, özellikle devlet televizyonlarında Osmanlı Devleti'nin kuruluşu ile ilgili bir dizi oynuyor ve bu dizide ciddi anlamda burada, bu türbede sandukası olan, yani geçmişte sandukası olan ve türbeye adını veren bir bölgeye, Düzce'de bölgeye adını veren Konuralp Gazi'nin de ciddi anlamda ismi geçiyor. Düzce'nin ve bu toprakların önemli isimlerinden bir tanesi Konuralp Gazi'nin türbesi. Ancak şu anda günümüzde içler acısı hali, içinde sandukaları yok, kapısı yok. Daha doğrusu restorasyon çalışması diye bir çalışma başlamış.
Ancak çalışma bitmemiş, müteahhiti ortalarda yok ve şu anda da içler acısı halini sizler görüyorsunuz. En yakın zamanda buradan ne diyelim? Yetkililere çağrımız olsun. En kısa zamanda inşallah Konuralp Gazi de hazır gündemdeyken bu türbe yapılır ve Düzce'ye gelenler için de bir uğrak noktası olur. En azından bir Fatiha okuyacakları bir noktalardan bir tanesi olur diyelim.